Arkadaşlar, yumruk vuruşlarını yaptık. Aynı şekilde branşımıza özgü dirsek vuruşlarımız var. Biz bu dirsek vuruşlarını tabi Taylandca isimlerini size söylemiyoruz, aklınız karışmasın diye. Ee, anlayacağınız dilde anlatmaya çalışıyoruz. Sistemimiz yine aynı, guard pozisyondayız, ellerimiz yine aynı. Fakat burada ayaklar çok önem teşkil ediyor. Dirsek vuracağımız zaman hani sol yumruğu attığımızda dönmüştük. Burada yine dönüş yapıyoruz ama dirseği kaldırıyoruz saçımızı tararcasına. Bu. Yani adım atarak veya adım atmadan. Adım attığınız zaman kişiyle distans mesafenizi yakalamış oluyorsunuz. Adım atmadığınız zaman yakın bir mesafede vuruşlarla dirseklerinizi yapmış oluyorsunuz. Bunların <clears throat> yan vuruşları, yukarıdan aşağıya balta gibi vuruşlar. Dikkat ederseniz hep ayaklarımız aynı arkadaşlar. Yani hangi stil yaparsak yapalım bedenimizi döndürmek zorunda kalıyoruz. Bir, guard'dayız. İki, saçı tarıyoruz. Üç, kroşe gibi vuruyoruz. Dört, aparkat gibi vurduk. Beş, yukarıdan aşağıya elbinin üstünden çeneye vurduk. Bunlar da dirsek vuruşları arkadaşlarımız. Teşekkürler.